Merhaba arkadaşlar. Ee, bugün sizlerle birlikte Minecraft oyuncu... Aa, bot buldum. Evet, botumuzu alalım, gidelim.
Helal olsun.
Ee, sizinle Hegzit oynuyoruz. Ee, Hegzit e, bir e, Minecraft mod gibi bir şeydir. E, teknikle giriliyor. Ee, evet arkadaşlar, gördüğünüz işte gemiye gidiyoruz şu anda. Kusura bakmayın arkadaşlar, F P S biraz düşük. Ee, o yüzden e, biraz kasacak oyun. Evet, bizi şu anda kovalıyor e, gemili adamlar. Bunda sihir, bunda sihir yapmışlar. Biraz parlıyor, üzerinden duman çıkıyor. O yüzden buradan kaçmamız gerekiyor. Ee, kaçmak için işte yüzeceğiz. En yakın yer şurası gibi görünüyor arkadaşlar. Çıkabilirsek tabi buraları da çıkarız. Evet arkadaşlar. Ee, evet. Şu anda herhangi bir şey yaparsam e, suya batarım diye hiçbir şey yapmıyorum. Aha, bu, buraya çıkacağım. Burada da evet, batmıyoruz burada. Düşmanlar geliyor ama o yüzden evet. Çok zıpladım çünkü bu ayakkabılar sayesinde. E, Cloud Bot diye e, çok yükseğe zıplamamızı sağlıyor böyle. Normal bir adamdan beş kat daha yükseğe. E, o yüzden onları kullanıyorum. Bir de çok yüksekten düşersek de canımız gitmiyor. Bunları e, çok e, uzun zaman yaptım. Çünkü oyun çok zor. Hani beş gündür oynuyorum aralıksız oyunu. Ama anca bu kadar gelişebildim. Fazla da gelişemedim. Ee, bu beş gün boyunca yedi yüz elli sekiz tane şu küçük yaratıklardan, iki yüz elli tane de boss öldürdüm. Ee, tabii zombidir, creeper'dır, skeletondur. Onları çok az şey yaptım çünkü onlarla pek uğraşmıyoruz. Hep e, kuleler olunca. Evet. Şimdi arkadaşlar burada crafting table'ı çıkarmam gerekiyor ama nereye koyduğumu unuttum. E, bunlar da işte e, backpack diye geçiyor. E, evet, cra-, crafting table e, envan-, envanterimizdeymiş.
E, koyalım crafting table'ı. E, buradan işte şey ne yapacaktım onu unuttum. Hadi balık balık tutalım mı? Bence bu adamları öldürelim. Ama burada adam kalmamıştı. Nereye gitmiş bu adamlar? Hmm. O zaman arkadaşlar önce ben bir envanterime bakayım. Ondan sonra ee, neyimiz var? Diamond'umuz var. Sonra a-
Bugün ne yapmayı öğreteceğim bize?
a- ayran ayran ingotumuz var. Öyle okunuyordu. Arkadaşlarım bana öyle diyordu. Ayran ingot diye. Ee, burada bu oyunda biliyorsunuz ki en önemli e, e, bu en önemli şey diamond. O yüzden her şeyi onunla yapmaya çalıştım. Bunlar şey yüzünden parlıyor çünkü öz- e, özellik basmışlar buna. Ben yapmadım işte o kırdığım kule, e, çıktığım kulelerde buldum. Galiba şurada da var bir tane. Oraya gidelim. Ama öncelikle bir şey yapacaktım ama unuttum. Hmm, evet unuttum gerçekten. <laughs> O, o yüzden gidelim. Böyle koşalım birazcık. Böyle çok zıplı, çok zıplıyoruz. O, e, o yüzden koşarken zıplarsak biraz yavaşlayabiliyoruz. O yüzden pek yapmayı tavsiye etmiyorum. Aa, burası da yarı, yarın altına inen bir tane maden galiba. Evet, görüyorsunuz skeleton gelmiş bir tane. Bu da spam spawner gibi bir şeydi galiba. Bu hep yaratık doğuruyordu. Ee, bende bir tane kazma olacaktı. A, e, elmas kazma işte diamond kazmadan. Bunları kırınca bir daha çıkmıyorlar arkadaşlar. İçinden önemli bir şey çıkmadı. Saat çıktı. Saatte e, gerçek hayattaki gibi e, gerçek hayattaki gibi işte saati gösteriyor.
elli kilometre.
Şu anda gece oldu. Gördüğünüz gibi e, siyah olmuş durumda. E, bunu galiba duvarlara falan asabiliyorduk. O yüzden şöyle deneyelim. Asılmıyormuş. Tamam. Bu çakmak e, böyle ateş ama şimdi kar var. Gerçekten Zeynep videonun içerisinde.
Hakikaten.
Ay çok pardon.
Yok yok, zaten geyiğine bir şey yapıyorduk. Neyse.
Aynen.
Ay çok özür
Ee,
Nasıl?
dilerim.
arkadaşlar bu böyle biraz şeydi.
Selam arkadaşlar. Selam, ben Zeynep.
Ee, biraz daha geçme amaçlı. Nasıl e, video çekilir gibi bir videoydu.
Ya da çekilmez.
Yani artık artık siz nasıl isimlendirirsiniz?
<laughs> Aynen.
Videonun başlığı ne?
İşte yani öyle bir şey olacak.
Nasıl velet gibi video çekilir?
Hani biliyorum biraz sıkıcı oldu ama gerçekten böyle çekiliyor videolar artık.
<laughs>
Aynen, bütün yeni YouTube sistemi böyle olduğu için
Aynen. Hani de böyle çekiliyor demek ki çok tutuluyor. Biz de deneyelim dedik. Ne olur ne olmaz.
<laughs> bakalım kaç izlenim alacak. Kaç like gelecek.
Acaba kaç izle? <laughs> Aynen aynen.
Böyle videolar gelmesi istiyorsanız
Bir yazın falan.
bir yazın aynen.
<laughs> Bir, bire basın.
Videonun başlığına şey koy. Feat o videoya dalan <laughs> Zeynep.
<laughs>
T A Fuat.
Videosu.
Fuat Zeynep yazıyorum.
Tamam.
<laughs>
Fuat işte aynı şey.
Bu arada ben de galiba ateş kor...
Feat.
Kim vuruyor lan? Ha, yanıyorum lan.
Geçen dedim Fuat abi bütün şarkıcılarla şarkın var ya dedim.
Fire protection var. Neyse. Evet arkadaşlar, videomuz böyleydi.
Evet arkadaş.
Yani sıkıcıydı biliyorum. Kusura bakmayın. <laughs>
Miço Velet'in çektiği video gibi.
Yani işte biz de bir deneyelim dedik nasıl oluyormuş diye.
Aynen. Bu da aklımıza şeyden geldi zaten.
Gerçekten
<laughs> Mehmet'in. Fikik bana e, error yapmayı öğretiyordu.
<laughs> Arrow.
<laughs> Çok güzel öğretti.
Arrow yapmayı lütfen.
Şimdi tüyümüz yok. Aa, o zaman video iptal.
<laughs>
<laughs> Çok güzeldi o yaptığında. Neyse öyle.
Ee, o zaman arkadaşlar videoyu burada bitirelim.
<laughs>
Ee, bir videomuzun daha sonuna gelmiş bulunmaktayız.
Sonuna geldik. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Beğendiyseniz abone olup like atıp yorum atmayı unutmayın. Görüşmek üzere arkadaşlar. Bay bay. Videonun içine sıçtım. Çok özür dilerim.
E, Evet, Zeynep arkadaşımızın da dediği gibi like atın. Ee, like attıkça biz de daha çok video koyacağız. Evet, kendinize iyi bakın.
Ama biz size like attıkça daha fazla video koyacağız.
<laughs> Evet, Semih arkadaşımın da dediği gibi öyle. Galiba bir tane creeper patladı. Bir tane daha patlıyor. Patlamadı. Şimdi onu öldüreceğim.
Neyse gençler, ben ödeve dönüyorum.
Öldürdüm.
Bay bay.
<laughs> Hadi bay bay. Evet arkadaşlar, kendinize iyi bakın ve görüşmek üzere. Ben Mehmet ve yanımda Semih vardı.
Yeah.
Hala burada. Hatta var değil, var. Hala burada.
Ölmemişim daha.
Ölmemiş. Ee, bir videonun daha sonuna geldik. Gelmiş bulunmaktayız. Kendinize bakın ve görüşmek üzere. Bay bay.
Bye bye.
Fiu.
<laughs>
Fiu. <laughs> Fiu.
Hepinizin Allah'ı.
Bitirdim.
Bitirilemeyen bir video oldu.
Ya çok kötü oldu.
Yok yok, iyi oldu aslında.